Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Doktor Atilla Uslu, iç hastalıkları ve hematoloji uzmanıyım ve bugün sizlerle 2 gün önce New England Journal of Medicine'da yayınlanan bir makale hakkında konuşmak istiyorum. Obezite ile ilgili bir makale. Şimdi obezite dediğimiz zaman aslında çok güzel artık ilaçlarımız olduğunu biliyoruz. İşte GLP-1 agonisti ilaçlar son yıllarda devrim yarattı obezite tedavisinde. Türkiye'de de çokça kullanılan ilaçlar bunlar aslında ki en meşhuru, en fazla kilo verdireni bunların arasında ozempic piyasa ismiyle de bilinen semaglutid. Ama son dönemde ortaya yeni ilaçlar çıkmaya başladı. Sadece GLP-1 reseptörlerini değil, başka reseptörler üzerinde de etkisi olan ve bu sayede daha güçlü bir metabolik etki, kilo verdirici etki ortaya çıkartan bazı ilaçlar. Bunlardan en meşhuru da tirzepatid. Tirzepatid'i çok iyi kilo verdirdiğini zaten biliyoruz. Obezite tedavisinde 2 yıl kadar önce onay aldı. Plasebo ile yapılan karşılaştırmalı çalışmasında plaseboya çok daha üstün ortaya veriler çıkarttı. Ama Ozempic'le yani semaglutidle tirzepatid'in kafa kafaya obez hastalarda yapılmış olan bir çalışması yoktu. Aslında tip 2 diyabetik hastalarda ozempic ve tirzepatid'in bir karşılaştırmalı çalışması var. Orada da tirzepatid'in daha fazla kilo verdirdiği özellikle kilolu hastalarda gösterilmişti. Ama hani tip 2 diyabetten bağımsız obez popülasyonda ikisinin kafa kafaya bir karşılaştırmalı çalışması yoktu ama artık var. Artık var ve sonuçları gayet iyi biliyoruz. Tirzepatid Ozempic'ten daha iyi bir kilo verdiren ilaç. Ne kadar daha iyi? Şimdi beraberce bunu arkadaşlar göreceğiz. Burada makalenin başlığını görüyorsunuz. Semaglutid ve tirzepatid'in obez hastalarda karşılaştırmalı verileri. Burada mekanizmaları ile ilgili çok hızlı özet geçmek istedim. Semaglutid sadece GLP-1 reseptörleri üzerinden etki gösteriyor. Ve bu sayede aslında gastrik boşalmayı yavaşlatıyor. İnsülin sekresyonunu, özellikle de glukoz bağımlı insülin sekresyonunu arttırabiliyor ki tip 2 diyabet tedavisinde zaten bu etkisi nedeniyle hem semaglutidi hem de tirzepatidi kullanıyoruz. Aynı zamanda beyinde yaptığı etkiyle beraber iştahı azaltıyor ve tokluk hissi ortaya çıkartıyor. Bu mükemmel bir etki. Mükemmel. Tirzepatid hem bunları yapıyor çünkü GLP-1 reseptörlerini o da uyarıyor ama aynı zamanda glikoz bağımlı insülinotropik polipeptit agonisti etkisiyle beraber hem gene insülin sekresyonunu bir miktar arttırabiliyor ama bakın burada görüyorsunuz yine tokluğu arttırıyor ve iştah hissini azaltıyor.
Ve bunu iki mekanizmayla beraber yapıyor. Hem GLP-1 agonisti etkisiyle hem de GIP-1, daha doğrusu GIP agonisti etkisiyle. Bu slaytta çalışmanın demografik verilerini temel olarak görüyorsunuz. 750 tane obez hasta gördüğünüz gibi burada çalışmaya katılmış ve semaglutid ve tirzepatid ilaçları arasında ikiye bölünmüş hastalar. Kadın hasta oranı gördüğünüz gibi erkeklerden daha yüksek. Bunun bir önemi var. Şöyle bir önemi var aslında. Tirzepatid ve semaglutid her ikisinin de aslında kadınlarda daha fazla, erkeklere göre kadınlarda daha fazla kilo kaybına yol açtığı gösterildi. Yani kadınlarda daha etkili her iki ilaç da. Hani bu yüzden bazı çalışmalarda kadın hasta oranı çok daha yüksek oluyor mesela buna göre. İşte %80'i kadın oluyor katılanların. Hani böyle çalışmalarda bu ilaçlar daha da fazla kilo verdiriyor ortalama olarak. Erkek popülasyonu artınca bunların kilo verdirici etkisi bir miktar azalıyor kadınlara göre. Hani çalışmaları değerlendirirken, bu ilaçların kilo verdirici oranlarını değerlendirirken çalışmadaki kadın hasta ve erkek hasta oranına da bakmak gerekiyor. Bunu da bir ayrıntı olarak size söylüyorum. Burada etnik dağılımını görüyorsunuz. Çok önemli değil şu an bizim için. Bakın prediyabet oranını görüyorsunuz. Bu hastalar tamam tip 2 diyabet değil ama bakın neredeyse hastaların yarısından biraz fazlasında prediyabet var. Yani neredeyse tip 2 diyabet olacaklar ama henüz olamamışlar. Yani bunun başlangıç safhasındalar. Obezite, kaç yıldan beri obeziteleri olduğunu görüyorsunuz ve bakın kiloları yaklaşık zaten her iki grupta da birbirine eşit. 110'dan daha fazla kilosu olan hastalar ve vücut kitle indeksleri de neredeyse 40. Gördüğünüz gibi neredeyse 40 ortalama vücut kitle indeksleri. Neyse, burada daha fazla zaman kaybetmeyelim. Ne kadar kilo verdirmiş bu ilaçlar ortalama olarak? Tirzepatid %20, semaglutid %13'lük bir kilo kaybına sebep olmuş. Gördüğünüz gibi tirzepatid çok daha iyi bir şekilde %50 daha fazla kilo verdirmiş semaglutid tedavisine göre. Ne kadar etkili olduğunu arkadaşlar burada da zaten çok net olarak görüyoruz. Bakın hastaların yüzde kaçı %10 ya da daha fazla kilo vermiş. Tirzepatid grubunda %81. Neyse, burada görüyorsunuz, bunları tek tek söylemeyeceğim ama burada ilginç bir şey olan şey bence %25 ve daha fazla kilo veren hasta sayısının tirzepatid grubunda %31 olması. Yani hastaların neredeyse 3'te 1'i %25 ve daha fazla kilo vermiş, kilo kaybetmiş. Yani muazzam bir oran bu bir ilaç tedavisi için.
Bel çevresi ölçümüne baktığınız zaman tirzepatid grubunda 18.4 santimlik bir bel çevresinde incelme olmuş. Semaglutid grubunda yüzde diyorum 13 santimlik bir bel çevresinde incelme olmuş. Tabii bel çevresi de metabolik açıdan çok önemli bir parametre. Bir insanın bel çevresi artmaya başladığı zaman biliyoruz ki bunun metabolik etkileri çok kötü oluyor ve mortalite artıyor bu insanlarda. Sonuç olarak bu da muazzam, çok güzel bir veri tirzepatid adına. Bu arada şunu da söyleyeyim. Yani semaglutid burada kötü bir ilaç değil. Yani semaglutide bu çalışma sonucunda şöyle diyemeyiz. Semaglutid de çok dandik bir ilaçmış, kötü bir ilaçmış. Tirzepatid çok mükemmel bir ilaçmış. Hayır, değil. Semaglutid de çok güzel bir ilaç ama tirzepatid bununla karşılaştırıldığında daha iyi bir ilaçmış gibi gözüküyor. Burada gene başka bir veriyi görüyorsunuz. Haftalar içerisinde semaglutid grubunda ve tirzepatid grubundaki kilo değişimi burada var. Bakın semaglutid grubu ve tirzepatid grubu. Tirzepatid gördüğünüz gibi daha iyi. Burada da gördüğünüz gibi bel çevresindeki değişikliği zaman içerisindeki grafiğini görüyorsunuz. Şimdi gelelim yan etkilerine. Tamam, çok güzel. Tirzepatid falan %20 hatta daha fazla kilo verdiriyor hastalarda ama yani sonuçta bu bir ilaç tedavisi ve biliyoruz ki her ilaç tedavisinin bir yan etki potansiyeli var. Peki tirzepatid ve semaglutidde bu nasıl? Burada görüyorsunuz hastaların neredeyse 5'te 4'ünde ya da 4'te 3'ünde tirzepatid grubunda bir yan etki ortaya çıkmış. Ama ne kadar ciddi? Gördüğünüz gibi çok düşük bir oranda bu yan etki ciddi bir yan etki oluyor. Yani hastaların çoğunda gördüğünüz gibi çok önemli bir yan etki ortaya çıkmamış. Ölümle sonuçlanan bir yan etki ortaya çıkmamış. Bu da bizler için çok çok önemli. Hangi yan etkiler daha çok ortaya çıkmış? Genellikle bu ilaçlar gastrointestinal sistemde yan etki ortaya çıkartıyor. En sık gördüğümüz yan etkisi gördüğünüz gibi bulantı. Hastaların %40'ından birazcık daha fazlasında bulantı ortaya çıkıyor. Kabızlık her 4 hastadan neredeyse birinde ortaya çıkıyor. Diyare aynı şekilde neredeyse her 4 hastadan birinde ortaya çıkıyor ve kusmayı da arkadaşlar burada görüyorsunuz. Ama bakın semaglutid grubunda şu semaglutid gördüğünüz gibi bakın şu ortadaki sütun semaglutid. Semaglutid grubunda kusma birazcık daha fazla tirzepatide göre ve gördüğünüz gibi daha azalan sıklıkta yan etki potansiyellerini burada eğer merak ediyorsanız okuyabilirsiniz. Benim bu çalışmayla ilgili söylemek istediklerim bu kadardı. Tirzepatid bu arada Türkiye'ye gelmek üzere. Bundan birkaç gün önce konuşmuştuk. Türkiye'de onay almak üzere, Türkiye piyasasına da girmek üzereydi. Tirzepatid artık obezite tedavisinde çok güçlü seçeneklerden bir tanesi. Hatta onay almış tedaviler arasında en güçlü seçenekmiş gibi gözüküyor. Fakat burada kapanışta şu mesajı vermek istiyorum.
Bu ilaçlar evet kullandığı dönemde, hastaların kullandığı dönemde çok güzel kilo verdiriyor. Kabul. Ama bu ilaçları hasta bıraktıktan sonra birçok hasta hızlı bir şekilde kilo almaya devam ediyor. Yani kaybettiği kiloları geri kazanıyor. Maalesef. Maalesef. Burada obezite tedavisinde her zaman, her zaman yaşam tarzı değişikliğini unutmamak, akılda tutmak gerekiyor. Eğer hasta obezite tedavisinde hayat tarzını değiştirmeyi çok güçlü bir şekilde istemiyorsa, yani o kısır partilerine, börek çörek partilerine, hamburger partilerine, patates kızartması partilerine devam etmek istiyorsa bu kaybettiği kiloları tekrar geri kazanıyor. Bunu da hiçbir zaman unutmamak lazım. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir çalışmada görüşmek üzere. Hoşça kalın.